Evet, merhabalar. Bugünkü konumda bayi pazarlıklı fiyatıyla Volkswagen T-Cross. T-Cross'ta yine kampanyanın dozu <laughs> oldukça fazla. Liste fiyatından alakasız fiyatlar karşımıza çıkıyor. Life paket DSG'de liste fiyatı 1 milyon 556 bin lirayken bayide bu aracı 1 milyon 465 bin lira seviyesinde, yani yaklaşık 390 bin lira indirimde ulaşabiliyorsunuz. Style pakete geçtiğimizde liste fiyatı 1 milyon 968 bin lirayken yine bayide pazarlıkta Style paket 1 milyon 540 bin lira seviyesindeki burada neredeyse 430 bin liraya yakın bir indirimle karşı karşıya kalıyorsunuz. Evet, yine T-Cross'ta liste fiyatıyla bayi fiyatı oldukça birbirine uzak. Fakat bayi indirimli fiyatlara baktığımızda da Aralık fiyatına benzer rakamlar karşımıza çıkıyor. Kasım'da daha iyi fiyatlar vardı ama Aralık fiyatlarının benzer şekilde yerinde saydığını görüyoruz Volkswagen T-Cross tarafında. T-Cross ile ilgili sizin aldığınızda bir fiyat varsa yorumlara bekliyorum. Bu fiyat klasmanında siz bir T-Cross tercih eder miydiniz? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.